Aslı Kayahan aşkında dalgalar durulmuyor. Şimdi de Kayahan Aslı'nın annesi Birsen Hanım'ı aradı.
Efendim?
Anne ne yapıyorsun?
Anne mi? Sen beni niye yüzle arıyorsun bir de anne diyorsun bana ya? Hayırdır?
Ne yapayım yani anne, aramayayım mı?
Ya arama tabii ki, sen beni ne yüzle arıyorsun Allah aşkına ya? Yaptığın rezilliklere bak, her gün her yeni bir şeyler çıkıyor ediyor.
Ne? Ne, ne, neyin rezilliği anne yani, ne rezilliği? Ben de ortada ben, ben de ortada kalmışım, ben ne yapayım, kuzenim, ablam yani.
Daha ne rezilliği olsun?
Ben de daha bıktım artık yani bunlardan, ne yapayım ben?
Kayan, onlar orada ne yapmaya çalışıyorlar? Sen eski sevgilin o, o bu her gün birileri arıyor, bir şeyler çıkartıyor ortaya. Ben sana nasıl güveneceğim ya? Anne deme bana, ben senin nereden annen oluyorum? Ben, ben başından beri söylüyorum, ben asla seni istemiyorum. Senin aileni istemiyorum. Ben böyle bir aileyle hiçbir şekilde bir akraba, bir dünür, bir, bir şey olamam yani.
Ama ben ne, ben kötü bir insan mıyım, kötü biri miyim?
Ben sana kötü bir insan demiyorum. Sen iyi bir insan olabilirsin. Ben sana, seni asla kötülemiyorum. Senin aileni de kötülemiyorum. Ama biz senin ailenle akraba olamayız. Dünür olamayız. Bak benim çocuğumun oraya çıktığından beri bütün psikolojisi bozuldu. Her geçen gün sesini yükseltmeyen, yüksek sesle konuşmayı sevmeyen çocuk orada bağırıyor, çağırıyor ve ben bunları duydukça, seyrettikçe benim tansiyonlarım çıkıyor artık. Kayahan lütfen ya, bitirin bunu, istemiyorum ben. Gerçekten istemiyorum.
Ama ben seviyorum anne, ne yapayım ben? Ben de ortada kalmışım, nefret ettim artık, yoruldum, ben de yoruldum, ne yapayım ben? Ailemi mi sileyim ben, ne yapayım?
Demek olmuyor.
Ailemi mi sileyim ben?
Bak sen, sen tutturdun Aslı, sen başından beri Aslı'ya değiş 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 diyorsun. Aslı'yı ben değiştirememişim. Sen nasıl değiştirebilirsin?
Ama değişmesi lazım gerekmiyor mu?
Sen, sen de sen Aslı'yı o şekilde gördün, o şekilde sevdin. Seviyorum diyorsun, iyi güzel. Seven insan olduğu gibi kabul eder. Onun kişiliğini, karakterini değiştiremezsin. O artık sana güvenemiyor. Ben artık ben hiçbir şekilde güvenmiyorum. Senin ailen, ablaların, kuzenlerin senin yakanı bırakmadığı sürece, sizi onlar kabul etmediği sürece ben hiçbir şekilde kabul edemem.
Ama biraz değişmesi lazım.
Kayahan önce sen değiştireceksin. Sen önce kendini değiştireceksin. Bak biz senin bu hallerini bilmiyorduk. Madem orada bir birlikteliğin vardı, o zaman çıkıp gelmeyecektin. O zaman bunlar olmayacak.
Benim birlikteliğim falan yok anne, benim yok ya.
Aslı seni seviyor, sana değer veriyor diye çıktı kalktı oraya çıktı. Seni çağırdı ama o bunların olduğunu bilmiyordu. Bilse zaten gelmezdi oraya.
Anne öyle bir şey yok, kumpas kuruyorlar, oyun oynuyorlar, beni ayırmak için yapıyorlar bunlar ya. Hepsi oyun oynuyor bana ya.
Ya ayrılın, gerçekten ayrılın, olmaz.
Ne ayrılacağım ben, seviyorum ya, ben ne ayrılacağım ya?
Ben olur desem bile senin o ailen, senin ablan bu şekilde yanında bu, bu şekilde.
Ben seviyorum, ne ayrılacağım, ben seviyorum ya. Yeter abi artık ya.
Aslı annenin böyle davranacağını tahmin ettin mi?
Ettim çünkü gerçekten karakterimin dışına çıkıyorum ve izledikçe ben de çok üzülüyorum. Beni bu, hay bu hale Kayahan'ın ailesi getirdi. Ben dışarıda asla böyle bir insan değilim. Ee, sesimi yükseltmem, yüksek sesli ortamı dahi sevmem, bulunmam. Ama ablasıyla karşı karşıya gelişim, işte kendimi duyurabilmek için ayağa kalkıyorum ve annemin bana öfkeleneceğini tahmin ettim. Ee, Kayahan'ın eski sevgilisinin bağlanıyor oluşu, işte Kumburgaz'daydık, düğünümüz var, davetiyemiz var, eski görüntüler. Ee, annemin bunlardan haberi yoktu, benim de yoktu.
Evet.
E, zaten böyle bir ilişki yaşamamı istemez, istemiyor da. Kayahan da ben aylardır mücadele ediyorum. Bak sen annemi ikna edemedin, açıklayamadın kendini.
İstemiyorsa, istemiyorsa gelsin alsın seni.
Ya ben annemin beni alması gereken yaşta değilim ki, yirmi beş yaşındayım ben.
İstemiyorsa seni alsın gitsin seni bak seni biz de istemiyoruz. Senin anlamaman bu. Seni biz de istemiyoruz. Seni sadece o istiyor. Kayahan istiyor seni. Seni biz de istemiyoruz ailece.
Peki benimle evlenecek kişi Kayahan olduğu için onun istemesi yeterli değil mi?
Ailesini mi silecek senin için? Silebilecek mi annesini babasını? Evlensin seninle, annesini babasını bizi silsin o zaman.
Niye silsin ya? Çocuğu böyle...
Çöpsüz üzüm gibi yaşayın ikiniz.
Bak gene arada kalıyor böyle. Ben üzülüyorum ya. Niye ailesiyle sevdiği kadın arasında kalsın delikanlı?
Seda Gamze Hanım götüremiyor Kayahan'ı gördüğümüz gibi. Götüremiyor. Çünkü Kayahan neden böyle bir tercih yapmak zorunda kalsın ki?
Birsen Hanım'dan çok sinirliymiş. Sesli mesaj. Dinleyelim önce.
Sizler benim kızımı orada ağlatmaya daha ne kadar devam edeceksiniz? Benim kızımın gözyaşları nedir ya? Ya Allah size vicdan merhamet versin. Ben zaten istemiyorum bu birlikteliği. Bitirin, herkes yoluna gitsin. Benim çocuğum her gün orada üzülüyor, her gün ağlıyor. Yeter yani. Bunun da bir annesi var, bir babası var. Bu ne saygısızlık, bu ne bu ne vicdansızlık. Ben artık dayanamıyorum lütfen ya. Herkes haddini bilsin, herkes konuşmasını bilsin. Alın çocuğunuzu gidin madem ya.
Gamze bunlar sana bu laflar.
Haddimizi biliyoruz biz Seda Hanım. Alın çocuğunuzu gidin diyor. O gelsin alsın kızını. Gelsin alsın kızını.
Ben zaten, ben zaten burada yaşıyorum.
Üzüyorsunuz diyoruz. Bir
Siz gidin memleketinize.
gideceğiz zaten memleketimize ama annen diyor ya alsın gitsin diye.
Kayahan gitmez. Bak gitti yanına oturdu Aslı'nın.
Gelsin senin annen seni alsın ya.
Hani benim annem bana arka çıkmıyordu?
Vicdansızmışız. Sana vicdansızım.
Hani benim arkamda annem yoktu?
Benim vicdanım var. Var mı? Sadece sen...
Bak.
Oradan mı ses atıyor ya?
Sana sadece ses atmayı layık görüyor demek ki.
Ses atıyor. Niye gelmiyor buraya?
Seninle muhatap olacak bir kadın değil çünkü benim annem.
Niye gelmiyor? Olmasın, ben de onunla muhatap olmuyorum.
Ben de onunla muhatap olmuyorum, tamam mı?
Onunla değil benimle muhatap olup beni üzüyorsun ya, bak bana arka çıkıyor.
Tabii çok arka çıkıyor. İki ses atıyor, arka çıkıyor.
Hani annelerin sağlığını bu kadar önemseyen abla kardeşsiniz ya, bak benim annemin de tansiyon çıkmış, sesinden anlayabiliyorum, nefes nefese konuşuyor.
Hı. Tamam git annenin yanına ya.
Ya neden o zaman benim annemle düzgün konuşmuyorsun?
Git annenin yanına. Sen benim anneme düzgün konuştun mu?
Vicdan.
Ben dedim ki annem hasta, bir geçmiş olsun dedin mi ya?
Konuştum. Dedim. Her dilde dedim.
Dalga geçerek.
Evet.
Dalga geçerek.
Dalga geçmedim.
Niye ben senin annene saygı duyacağım? Sen benim anneme saygı duyuyor musun da ben senin annene saygı duyacağım?
Sen bana saygı duymadığın için anneme de duymuyorsun. Yoksa benim annem gayet saygı duyulacak bir kadın.
Duymuyorum. Annesi hastaymış. Benim annem de hasta.
Ben saygısızlık yapmadım Kayahan'ın annesine karşı.
Belli. Belli.
Evet yapmadım.
Nasıl yapmadın ya? Dün dalga geçerek geçmiş olsun dedin.
Hiçbir zaman yapmadım. Zaten aramızı bozan sensin. En büyük etken sensin.
İstemiyorum, istemiyorum diyorum bak.
Sen ve kuzeni.
Sen anlamıyorsun. Sen anlamıyorsun.
Ben teyzesini de ikna ederim burada.
Sen kuzeni. Hangi teyzesi?
Ederim. Ben Çiğdem Hanım'ı ikna ederim.
Teyzesini nasıl ikna edeceksin? Edemezsin.
Ederim. Seni edemem.
Edemezsin.
Ver ses kaydını tekrar. Ver ses kaydını.
Sizler benim kızımı orada ağlatmaya daha ne kadar devam edeceksiniz? Benim kızımın gözyaşları nedir ya? Ya Allah size vicdan merhamet versin. Ben zaten istemiyorum bu birlikteliği. Bitirin, herkes yoluna gitsin. Benim çocuğum her gün orada üzülüyor, her gün ağlıyor. Yeter yani. Bunun da bir annesi var, bir babası var. Bu ne saygısızlık, bu ne bu ne vicdansızlık. Ben artık dayanamıyorum lütfen ya. Herkes haddini bilsin, herkes konuşmasını bilsin. Alın çocuğunuzu gidin madem ya.
Ama biraz önce de e, Kayahan bana yazık günah dedi ya. Ben anlamadım yani. Bana gerçekten yazık günah diye bağırılmadı mı bu çocuk? Sonra yine dayan, dayanamadı. Aslı'nın yanına gitti. Seviyorum dedi. Sadece bağırıyor mu?
Sevmiyor. Kafası karışık. Seviyor, seviyor. Sevmiyor. Sevmiyor.
Kim sevmiyor?
Kayahan sevmiyor.
Sevmiyor mu?
Kayahan benim neyimi seviyorsun?
Sevmiyor. Hiçbir şey yok.
Heh.
Kalbini.
Devamlı diyorum ki benim kalbimi görüp benden etkilenmiş olamazsın. Önce sen benim dış görünüşümü beğendin ki biz seninle bir senedir bir şeyler yaşıyoruz.
Hadi beni bunalttın.
Ya sen her şeyden bunal zaten.
Bunaltıyorsun çünkü artık ya.
Kayahan hep bunalımda zaten.
Bunaltıyorsun. Bunaltıyorsun artık.
Hiçbir derdi yok Kayahan'ın, biliyor musunuz? Hiçbir derdi yok.
Neden?
Kafası o kadar rahat bir insan ki hiçbir derdi yok.
Öyle mi? Tabii canım.
Geçmişte yaşadığı hiçbir sıkıntı, bir şey yok.
Tabii tabii.
Gerçekten.
Sana göre öyle olabilir.
O yüzden beni anlayamıyor zaten.
Hı hı. Sen anlıyor musun?
Neyini anlayacağım ben Kayahan'ın?
Sen anlıyor musun?
Ben Kayahan'ın neyini anlayacağım?
Sıkıldı artık, bunaldı ya, bunaldı artık.
Kayahan bir gün senin yanında oturuyor.
Sıkıyorsun artık, bunaltıyorsun.
on dakika senin yanında, beş dakika benim yanımda. Kayahan da ne yaptığını bilmiyor ki.
Senin yüzünden.
Kayahan ne yaptığını bilmiyor.
Sana şöyle şöyle ol diyor. Hiç oralı değilsin.
İşte ben neysem oyum. Asla değişmiyorum. Kayahan ne yaptığını bilmiyor.
Değişme. Zaten değişme. Zaten sen değişsen de ben, ben seni kabul etmiyorum.
Peki biraz önce Kayahan sana dedi ki Aslı çok mutsuz dedi. Hep mutsuz dedi. Neden mutsuzsun?
Sedam aslında benim çok enerjik, çok pozitif. Ben öyle bir insanım. Fakat Kayahan beni o kadar mutsuz etmeye başladı ki, yani dile getiriyorum, beni çok sıkıyor, bunaltıyor, çok konuşuyor gerçekten dışarıda. Ve mutsuz ediyor beni şu özellikle baskılarıyla. Değiş, değiş, değişeceksin, değişeceksin. Devamlı bu yani aynı şey. O yüzden mutsuzum ve konuşmamak için de kendimi geri çekiyorum. O da trip atıyor diyor. Halbuki ağır şeyler söylemeyelim, bu ilişki zora girmesin diye ben uzak duruyorum. O da aslında trip atıyor diyor. Öfke anında konuşursam bir, biraz önce senin bana söylediğin gibi cümleler benim de ağzımdan çıkar. Çok pişman olurum. Senin de yapman gereken öfke anında uzak durmak. Bak o söylediğin cümleyi ben bir ömür unutamam.
Şimdi hangi cümleydi o hatırlamıyorum diyecek Kayahan.
Hatırlıyor musun ne dediğini?